Öğrenciler bugün e, kimyasal tepkimelerde enerji konusundan çok önemli dört tane soruyla karşınızdayım. Birinci sorumuz şöyle. Diyor ki bir tepkime vermiş, N H üçün yanma tepkimesi. Tepkimenin entalpisini eksi dört yüz elli olarak belirtmiş. Biz de şuraya kenarına belirtelim. Delta H eksi dört yüz elli. Şimdi bana diyor ki azot monoksit ve H iki O'nun molar oluşum entalpileri sırasıyla artı doksan. Bakın altına yazıyorum. Artı doksan. Ve H iki O'nun ikisi de eksi iki yüz kırk ikiymiş. Bana N H üç gazının entalpisini soruyor. Şimdi daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Bizim bir denklemimiz var. Neydi? Delta H eşittir toplam delta H ürün eksi toplam delta H giren şeklinde. Tabi burada katsayılarla da çarpmayı unutmuyoruz. Şimdi ürünlerden başlayalım. Bakın bir köşeli parantez açtık. Önce azot monoksiti halledelim. Artı doksan çarpı katsayısı iki gördüğünüz gibi iki ile çarpıyorum. Suya geldik. Bakın suyunkisi eksi iki yüz kırk iki çarpı katsayısı da üç. Bunlar ürünler. Şimdi girenleri de yazalım. Girenlerde dikkat edin buraya. Oksijen bir element, saf halde bir element olduğu için bunun entalpisi sıfırdır. Sadece burada N H üçü alıyorum iki x diye ve bunu neye eşitleyeceğiz? Eksi dört yüz elliye, yani entalpiye eşitleyeceğiz. Şimdi devam ediyorum bakın. Artı doksan kere iki artı yüz seksen. Sıra geldi, bunu da çarpalım. Artı iki yüz kırk iki ile üçü çarptık. yedi yüz yirmi altı eksi yedi yüz yirmi altı eksi iki x eşittir eksi dört yüz elli. Burada şimdi devam edelim. Eksi yedi yüz yirmi altı artı yüz seksen ne yapar? beş yüz kırk altı. Eksi beş yüz kırk altı eksi iki x eşittir eksi dört yüz elli. Burada iki x eşittir. iki x'i sağ tarafa aldım. dört yüz elliyi buraya alacağım. Eksi beş yüz kırk altı artı dört yüz elli. Burada da iki x eşittir eksi doksan altı, x eşittir eksi kırk sekiz. Doğru cevabımız Bolu. İlk soru gördüğünüz gibi basit bir ürün eksi giren sorusuydu. Devam edelim. İkinci sorumuz yine bir entalpi mol ilişkisiyle alakalı. Bize bir tepkime vermiş. Tepkimede H G O ayrışma tepkimesi ve bir bölü iki katsayılı oksijen çıkıyor. Bana diyor ki altmış dört gram O iki elde etmek için öncelikle açığa çıkan O ikinin molünü bulalım beraber. N O iki eşittir altmış dört bölü otuz ikiden iki mol O iki çıkacakmış. Şimdi bakın katsayı normalde tepkimede ne kadardı? bir bölü iki idi. Yani katsayısı bir bölü iki iken O ikiden entalpimiz doksandı. Dolayısıyla acaba katsayısı bir bölü iki iken doksan sa ikide ne kadar olacaktır? bir bölü iki, iki dediğimizde dört katı yani. O zaman doksanın da dört katını alırsak üç yüz altmıştır. Buradaki gereken enerji. Basit bir mol entalpi sorusuydu. Devam edelim. Üçüncü sorumuz bir Hess yasası. Dikkat ederseniz üç tane basamağımız var ve net tepkimemiz var. Bize basamakların entalpilerini vermiş ve net tepkimenin entalpisini istiyor. Şöyle bir şey söylemiştik hatırlıyorsanız. Dedik ki basamaklarda en az tekrar edenlerle işleme başlıyoruz. Örnek verelim. Mesela oksijen burada da var, burada da var. Dolayısıyla oksijeni seçmeyi tercih etmiyoruz. Hidrojen de yine bir ve ikinci basamakta var. Dolayısıyla en az tekrar edenden kastımız mesela azot monoksit sadece burada var. Dikkat ederseniz N H üç sadece burada var. Bu ikisini kullanacağız. H iki O da sadece birinci tepkimede var. Bunların net tepkimedeki yerleriyle kıyaslayacağız. Bakın şimdi iki N O gazı üçüncü basamakta girenlerde ama net tepkimede bakın iki N O gazı ürünlerde. O yüzden ilk önce yeri ters olduğu için eksiyle ve katsayıları da ikiye iki olduğu için, katsayıları aynı olduğu için eksi bir ile çarpıyoruz. Ve bunu entalpiye de uyguluyoruz. Bakın eksi seksen dörttü. Eksi bir ile çarptığımızda artı seksen dört oldu. N H üçe bakalım şimdi. Ürünlerde gözüküyor ikinci basamakta ama net tepkimemizde bakın girenlerde. Dolayısıyla eksiyle çarptık. Yeri ters olduğu için, katsayılar ikiye iki olduğu için gene eksi bir ile çarptık. Artı seksen sekiz oldu entalpimiz. Birinciye geldik bakın. H iki O birinci tepkimede girenlerdeyken net tepkimemizde ürünlerde. Dolayısıyla yeri yanlış. Öncelikle eksiyle çarptık. Buraya dikkat. Birinci tepkimede katsayımız birdi. Ama net tepkimede katsayı üç olduğu için bunu üç ile genişletmemiz gerekiyor. Aynı şekilde entalpiyi de genişletelim. Artı iki yüz otuz ikiyi eksi üç ile çarpacağız. altı yüz doksan altı yapar. Eksi tabii. Daha sonra Hess yasası gereği bunları topladığımızda sonucu da bulmuş olacağız. Şöyle artı seksen sekiz artı seksen dört daha ne yapacaktır? Artı yüz yetmiş iki yapacaktır. Diğeri de eksi altı yüz doksan altı. Çıkaralım. Sonuç eksi beş yüz yirmi dört çıkacaktır. Doğru cevabımız bu Hess yasasında Adana.
Ve son sorumuz bir bağ enerjisi, enerjileri entalpi sorusu. Yukarıda bakın bağların türlerini ve altında da enerjilerini vermiş dikkat ederseniz. Şimdi bağ enerji entalpi sorularında bizi en çok uğraştıracak olan şey açık formüllerinin yazılması. Ama burada zaten bize açık vermiş, o yüzden kolay bir soru. Bir şey daha dikkatinizi çekeceğim. Entalpi bağ enerjisi sorusunda biz normalde hep entalpi sorularında ürün eksi giren yapıyorken bağ enerjileri verildiğinde bu sefer giren eksi ürün yapacağız. Bunu unutmayın. Şimdi bakın azotun üçlü bağ enerjisi dokuz yüz kırk birmiş. Altına yazdık. Buraya dikkat, hidrojenin bağ enerjisi dört yüz otuz beşti. Ama burada katsayısı da var. Bunu unutmayalım. Çarpacağız çünkü birazdan. Azot hidrojen bağı da üç yüz doksan birdi. Ama bakın burada bir, iki, tam üç tane e, azot hidrojen bağı var ve bir de katsayımız var. Tepkimeyi yazalım şimdi. Delta H eşittir. Bakın girenlerde ne yazdık? dokuz yüz kırk bir ile azot azot bağı vardı. Artı dört yüz otuz beşti hidrojenin enerjisi ama katsayısı üçtü. O yüzden üç ile genişlettim. Bunlar girenler. Ürünlerde ne yazacağız? Azot hidrojen bağı üç yüz doksan birdi. üç yüz doksan biri önce bakın bir, iki, üç ile çarpacağım. Bir de katsayı iki ile çarpacağım. Yani altı ile çarpmış olmamız gerekiyor. üç yüz doksan bir çarpı altı yapıyorum. Beraber şimdi toparlayalım. dokuz yüz kırk bir artı, bakın şimdi dört kere üç bin iki yüz, bin iki yüz doksan, <coughs> bir de bu var bin yüz beş, bin üç yüz beş, bin üç yüz beş. Bunlar girenler. Eksi bir de burada üç yüz doksan bir çarpı altı bakalım. üç kere altı on sekiz, bin sekiz yüz şurada çarpalım. üç yüz doksan bir çarpı altı. altı kere bir altı, altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. altı kere üç on sekiz. iki bin üç yüz kırk altı çıktı. Devam edelim şimdi. Burada bin üç yüz beş ile dokuz yüz kırk biri toplayalım. bin üç yüz beş, dokuz yüz kırk bir, altı, dört, iki, iki. Yani iki bin iki yüz kırk altı burası. Girenlerde iki bin iki yüz kırk altıymış. Ürünler de iki bin üç yüz kırk altı çıktı. Dolayısıyla aradaki farkı alırsak cevap eksi yüz çıkacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.